Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak bir video vardır. Şimdi arkadaşlar, Renault Clio sembol arka plaka aydınlatma. Şurada kodu yazıyor. Lambasını yeni aldık. Eskisi sönüktü. Şimdi önce şöyle eski lambayı, şurasında bir tırnak var. O tırnaktan bastırıp çektiniz mi? Bakın şöyle çıkıyor. Şurada soketi var. Soketinden de şu şekilde çıkıyor. Soket bu arkadaşlar. Şimdi şu şeyi çıkartalım. Evet. Lamba bu. Parça kodu bu. Renault Grup diye yazıyor. Orijinal parça. Şöyle ölçtüğümüzde aynı. Şimdi önce şuradan soketi soktuk tırnağından. Şu şekilde bakın, önce bu tarafını evet. Şimdi bir kontağı açalım bakalım. Evet. Lambamız gördüğünüz gibi aydınlatıyor. Yani böyle basit şeyler arkadaşlar kendiniz yapın bakın. Parçası burada. Eskisi burada. Bunlar için tamirciye para vermeyin. Basit şeyler. İyi günler.